Kıymetli kardeşlerim, malumunuz Kur'an-ı Kerim bir Ramazan ayında, bir Kadir gecesinde Mekke'de Hira mağarasında, Cebeli Nur Dağı'nda, Hira mağarasında ve alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a inmeye başladı. Ramazan ayı hakikaten insanların karanlıklardan aydınlığa çıkmaya başladığı Kur'an ayıdır. Her Ramazan, her sene bize karanlıklardan aydınlığa çıkmanın fırsatını sunar, sunar, yollarını gösterir kıymetli kardeşlerim. Bazen hani geçeriz böyle aynanın karşısına ya da bir arkadaşımızla karşılaştığımız zaman nasıl nasıl görünüyorum? Yakışmış mı? Nasıl görünüyorum diye sorarız kendimizi. Aslında soruyu herhalde şöyle sormak daha doğru. Nasıl görüyor? Görülmeyeni de gören nasıl görüyor? Kalbimi nasıl görüyor Allah Celle Celaluhu? Eveleysallahu bi'aleme bima fi suduril alemin. Allah alemlerin göğüslerinde, kalplerinde olanı bilen değil midir? Allah bakıştaki niyeti, Allah bakıştaki niyeti, gözlerin nasıl baktığını bilen değil midir? Kıymetli kardeşlerim. Soruyu nasıl görüyor? Yani daha doğrusu onun gördüğü kalbim ne durumda diye sormak gerekiyor. Kalbimizi tamir etme fırsatı veriyor Ramazan bize. İhmal ettiklerimizi imar etme fırsatı veriyor Ramazan bize. Tahrip ettiklerimizi, yıktıklarımızı ki yıkıyoruz bazen. Kıymetli kardeşlerim, nefsim adına söyleyeyim. Etrafımızı kırdığımız, insanları incittiğimiz oluyor. Rabbimize karşı, Rabbimize karşı bazen nankörlük ettiğimiz, kulluk vazifelerimizi ihmal ettiğimiz oluyor mu? Rak'atel fecri hayrun minet dünya ve ma fiha. Sabahın iki rekatı dünya ve dünyanın içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyurur Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zaman planlamamız nasıl Ramazan ayında? Teheccüd namazlarımız sahurlarla beraber seherlerden istifade ediyor muyuz? Bununla beraber akşamdan yatıvereyim, sabah dokuzda onda kalkar işe giderim şeklinde bir düşünceyle İki rekatı dünya ve içindekilerden daha hayırlı olan sabah namazını ihmal ettiğimiz oluyor mu? Ya birbirimizi ihmal ettiğimiz, ya sofrasında bir tas sıcak çorbası olmayanı ihmal ettiğimiz oluyor mu kıymetli kardeşlerim? Bu müstesna fırsatın müstesna bir affa, müstesna bir merhamete nail olmaya, müstesna bir mağfirete nail olmaya dönüşmesi için iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Geçen sene Ramazan ayında yazdığım yazıdan pasajlar nakletmek istiyorum size kıymetli kardeşlerim. İnsanlığın salgınla sınandığı günleri yaşamaya da devam ediyoruz hala. Dünya salgına çare bulabilmek için teyakkuza geçince keşke açlık da bulaşıcı olsaydı diye yazmıştım. Herkese dokunmayınca açlık ve yoksulluk tedavisi konusunda maalesef çok fazla mesafe alınamadı. Yine bir günde açlıktan ölenler on binlerle ifade ediliyor. Yine pazar yerlerinde patlamaya devam ediyor bombalar. Yine ümmetin çocuklarının cesetleri vuruyor deniz kıyılarına. Yine mülteci bir yanımız. Yine yollara dökülenler, yollarda dökülenler bizim insanımız. Belki de insanlığımız. Ülkemizde bir yılda bir nokta yedi milyar ekmeği çöpe, çöpe atıyormuşuz. Yıllık gıda israfımız, geçen seneki rakamları veriyorum, bu seneki rakamları da almış değilim. Yıllık gıda israfımız iki yüz on dört milyar liraymış kıymetli kardeşlerim. Dünyadaki egemenlerin hayatına bakıp da özenenlerimiz oluyor. Ya ne kadar yaşıyorlar, ne teknikleri var, ne imkanları var, ne lüksleri var. Şu hayatlarına bak kardeşim, bizim de yaşadığımız hayat mı be kardeşim dediğimiz oluyor. Hemen Ramazan'da inen Kur'an ayetleri bizi uyarıyor. Hel nunebbiukum bil ahsarine amala. En çok zarara uğrayanları size haber vereyim mi? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. İyi bir şey yaptıklarını zannettikleri halde bütün yaptıkları boşa giden kimseleri size haber vereyim mi diye soruyor Allah Celle Celaluhu. Arkasından da inkarcıların dünyadaki lüks, şatafat, imkan ve nimetlerinin hiçbir faydasını göremeyecekleri bir gün olduğunu hatırlatıyor. Özenmeyin onlara. La yegurranneke tekallubul keferu fil bilad. Kafirlerin memleketlerde gururlana gururlana, böbürlene böbürlene gezmesi senin hoşuna gitmesin, seni aldatmasın diye uyarıyor Kur'an-ı Kerim. Azıcık oyalanma, azıcık faydalanma, sonra varacakları yer ateştir. Ne kötü bir döşektir orası deyiveriyor. Şimdi Arınma mevsimi, paylaşma mevsimindeyiz kıymetli kardeşlerim. Vahiy ile, yani Kur'an-ı Kerim'le sağlıklı bir iletişim kurma zamanındayız. Okuyacağız, anlamaya çalışacağız ve onları hayatımıza aktarmanın yollarını arayıp bulmaya da çaba göstereceğiz. Salih kullar yaşanabilir bir dünya hazırlamalılar. Biz dünyanın yaşanabilir olmasına da gayret etmeliyiz. Salih kulların hazırlamış olduğu dünyada inanan insanlar da, inanmayan insanlar da güven içerisinde yaşayabilecek. Yarın ahirette herkes yaptığının ve yaşadığının karşılığını görecek. Açlıktan insanlar ölmeyecek. Salih kullar dünyanın bütün açlarını doyuracak kadar gıdayı israf etmeyecek, ettirmeyecek. Hala iftar sofralarında arkadaşımızla beraber gittiğimiz bir lokantada ödediğimiz fatura, asgari ücretle dört kişiyi geçindirmeye çalışan bir ailenin, bir kişinin gelirinin üçte ikisi kadarsa ve sofraya gelen yemeklerin yediğimizden daha fazlası çöpe gidiyorsa, toplanıp atılıyorsa, bunun hesabının nasıl olacağını düşünecek insanlar, düşüneceğiz biz kıymetli kardeşlerim. Çocuk cesetleri deniz kıyılarına vurmaya devam ettikçe Mars'a koloni de kursa insan, şimdi hani Mars'ta hayat var mı diye araştırmaları yapılıyor ya, hayat olduğu tespit edilse ve koloni kursa insan Mars'a, dünya daha huzurlu bir yer haline gelmeyecek maalesef adalet sağlanmayınca. Ramazan ikliminde yüreklerimiz merhametle dolmalı, ellerimizden ve dillerimizden şefkat, muhabbet ve merhamet sadır olmalıdır kıymetli kardeşlerim.